Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün arkadaşlar şöyle göstereceğim. Bakın gördünüz değil mi? Bugün lav havuzundayız arkadaşlar. En sevdiğiniz parkurlardan havuz parkurunun lav havuzu versiyonunda bugün ise süper panelvan arabalarla, büyük ticari arabalarla, ne derseniz deyin ismini artık. Çok güzel panelvanlarımız var bugün. Lav havuzuna atlamaya çalışacağız. Bayağı bir zor olacak, onu söyleyeyim öncelikle. Arabalara yakından bakalım. Favori arabanızı siz de yazın. Peugeot Boxer'ı gördünüz. Yanında Fiat Ducato var arkadaşlar. Burada Volkswagen Crafter var. Renault Master'ı görüyorsunuz. Baldi kullanacak çok güzel bir panelvan gerçekten. Yanında Citroen Jumper var, gördüğünüz gibi çok iyi duruyor. Burada Iveco Daily bizler olacak. Kaptan kullanacak. Mercedes Vito Thor'un arabası ve son olarak Ford Transit ise Recep abinin arkadaşlar. Bugün panelvanlarla lav havuzuna atlayacağız. Zor olacak, onu söyleyeyim. Yani öyle kolay bir parkur değil bildiğiniz gibi. İlk ben başlayacağım. Hem de parkuru bir görürsünüz. Size bu arada hala kanala abone değilseniz abone olup videoyu beğenip bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Ve tabi favori arabanızı yorumlarda yazarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. İlk ben başladım. Araba çok oynuyor abi, bu ne böyle? Araba felaket oynuyor. Yana yatıyor çok fazla. Sağa sola inanılmaz yatıyor. Dikkat ederseniz dönüşlere bakın. Mesela abi baksanıza, araba yatıyor hemen. Neyse, Volkswagen Crafter ile şu an için yukarı doğru çıkıyorum abi. Buraları geçmek kolay arkadaşlar. Önemli olan havuzu atlayabilmek. Bu gerçekten en zoru. Buraları rahat geçtim. Burada minik bir köprümüz var. Güzel, güzel, güzel. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Gayet iyi gidiyorum. Şimdi hazır mısınız? Volkswagen Crafter geliyor abi. Havuzumuz aşağıda. Lav havuzuna sanırım düşecek gibi duruyorum. Ah be abi ya. Abi birazcık daha hızlı atlasam direkt lav havuzunun içine düşecektim. Abi ben buradan artık çıkayım. Allah hadi. Ah tamam, çıktım. Tamam, sıkıntı yok abi. İnanılmaz bir parkur lav havuzu arkadaşlar. Şu çatıya çıkayım. Rahatça size de bir göstereyim. Şuradan çıkabilir miyim? Çıktım, tamam, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, lav havuzunu görüyorsunuz. Çok tehlikeli havuzlarımızdan bir tanesi. Ama ben maalesef diskalifiye oldum. O zaman şimdi Demir Adam'la devam edebiliriz. Demir Adam dostum hoş geldin. Örümcek abi hoş bulduk. Vay be, Citroen Jumper çok güzel biliyor musun? Mükemmel bir panel van. Kesin parkuru bitireceğim, ben sana söyleyeyim. Lav havuzuna atlamak gerçekten çok tehlikeli. Bence de çok tehlikeli. Yani lav havuzu arkadaşlar, normal havuz bile değil. Lav havuzu inanılmaz tehlikeli. Bakalım Citroen Jumper'la Demir Adam bugün neler yapacak arkadaşlar. Sol dönüşümüz gayet güzel. Yukarı doğru çıkıyoruz. Dikkatli bir şekilde buradan geçtik abi. Problem yok. Bir geçiş daha. Çok güzel gidiyor. Gerçekten çok güzel. Sola dönüşümüz çok başarılı. Geç abi buradan.
Güzel güzel güzel, gayet iyi arkadaşlar, en ufak sorun görmüyorum şu an için. Tabi devamında neler yapacak onu göreceğiz. Şimdi o felaket bir atlayış Citroen Jumper'dan. Ah be abi ya, yapma bunu ya. Abi gene diskalifiye olduk ya. Abi bugün lav havuzunu atlamak gerçekten bu kadar zor olacağını hiç düşünmemiştim. Demir adam dostum, yukarı gel, benim yanıma gel. Sağdan git git git, düz git düz git. Abi beni bulmaya <laughs> yukarı çık, üstteyim. Ha geldim bak buradayım. Gel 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 yanıma gel. Abi Citroen Jumper'da maalesef diskalifiye oldu gördüğünüz gibi. Bugün süper panelvanlarla çok kötü bir güne başladık. Lav havuzuna henüz atlayabilen kimse yok arkadaşlar. O zaman Ducato'cuları izleyelim. Batman gerçekten gerçekten iyi iş yapacağını düşündüğüm kahramanlarımızdan Ducato tabii ki süper bir panelvan arkadaşlar. Bakalım bugünkü performansı nasıl olacak? Sağ dönüşünü güzel bir şekilde yaptı. Devam ediyor. Sakin abi. Ducato'ya güveniyorum arkadaşlar. Ben parkuru bitirecektir inanıyorum. Ducato yukarı doğru çıkışına devam ediyor. Sadece çok dikkatli olması lazım. Geçiş çok iyi. Devam, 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 devam. Yavaştan sola doğru dönüşü güzel. Gayet iyi bir şekilde devam ediyor. Fiat Ducato bu güzel büyük ticari arabamız, panelvanımız. Bakalım atlayış nasıl olacak? Ducato'cular şimdi oo, süper bir atlayış geldi. Sanırım havuza düşüyor muyuz? Oh be abi ya. Abi böyle bir şey yok ya. Gerçekten böyle bir şey yok. Ya abi birazcık ya. Bak çok az bir şey istiyorum. Biraz daha hızlı gitse başarılı olacaktı. Bu da olmadı. Ben, Demir Adam ve Batman hepimiz diskalifiye olduk. Baldi.
Ya bir dakika ya. Nasıl bir parkur yapmışsın böyle? Hiç kimse bitiremiyor parkuru. <laughs> Neyse dur bakalım. Dur bakalım. Arabanın içi çok güzelmiş. Tamam, devam edebiliriz.
Hadi bakalım devam et de. Abi parkur bitecek mi? <laughs> Ona şüpheliyim. Abi çok kötü ya. Abi lav havuzu diyemedim. Ne yapıyorsun? Abi başlar başlamaz diskalifiye mi olunur Baldi? Bu ne saçma bir hareketti abi. Adam dönemiyor bile ya. Adam düz yolda gidemiyor arkadaşlar. Bakın düz yolda gidemiyor. Ve gene diskalifiye geldi. Gene diskalifiye geldi. Gene diskalifiye geldi gördüğünüz gibi. Baldi de gitti. Sıra Deadpool'da Peugeot Boxer'ı kullanacak. Şu ana kadar toplamda 4 araba yarıştı. Ve 4'ü de diskalifiye oldu. Daha ne diyebilirim ki? Vallahi ne diyebilirim bilmiyorum. O yüzden bugün favori arabanızı çok iyi belirlemeniz lazım. Görüyorsunuz başarı şansı 0. Hiç kimse bitiremiyor. Peugeot Boxer'ı izleyelim Deadpool'la. Bakalım lav havuzunu atlayabilecek mi? Deadpool dostum, güveniyorum sana. Göster gücünü abi. Göster gücünü abi. Bitir bu işi. Bitir bu işi. Aman dikkat. Buradan geçtik. Gayet güzel. Sol tarafa doğru dönüşünü Yaptı diyebilirim. Güzel abi, güzel güzel, sıkıntı yok, panik yok, heyecan yok. Bu iş bitecek abi. Bu iş bitecek arkadaşlar. Hadi abi göster gücünü. Aman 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 abi. <laughs> Aman abi bitirecek bu işi. Peugeot Boxer gücü. Atladı. Geliyoruz. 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 Peugeot Boxer ve işte budur be. Abi var ya, bu bile şansa resmen ya. Neredeyse düşemeyecekti. Çık abi çık. Lav havuzu yakacak bizi. Çık. Dışarı çık. Ah, tamamdır, iyi yanmamışız. <laughs> Güzel, gayet iyiydi. Gerçekten tehlikeli bir gün. Tehlikeli anlar yaşanıyor gördüğünüz gibi. Ve Deadpool mükemmel bir atlayışla Peugeot Boxer'la lav havuzuna girdi. Bakalım Recep abi neler yapacak arkadaşlar. Ford Transit bizlerle. Çok güzel bir panel van. Büyük bir ticari araba. Recep abi bu işin üstesinden gelecektir arkadaşlar bence, onu söyleyeyim. Gelecektir Recep abi. Güveniyoruz Recep abiye ve panelvancılar. Hadi bakalım, Recep abi Transit ile yarışıyor. Sağ tarafa güzel döndü. Güzel bir şekilde. Sıkıntı yok. Sol tarafa dönüşü gayet başarılı. Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi arkadaşlar. Yukarı doğru. Çık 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 çık. Güzel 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 güzel. Gayet güzel. Sol tarafa dön abi. İşte budur, işte budur, işte budur. Çok güzel gidiyor şimdilik Recep abi. Atlar mısın Recep abi? Lan oğlum lan, bir dakika lan, kafamı karıştırma. Vallahi kafamı karıştırıyorsun benim. Tamam Recep abi, bir şey demedik. Bir şey demedik. Atla abi. Transit geliyor. Ford Transit geliyor. Bakıyoruz. Of, gene olmadı ya. Abi gene olmadı ya. Gene olmadı arkadaşlar. Gene olmadı. Gene olmadı. Gene olmadı. Bir diskalifiye daha geldi Recep abiden. Recep abi nereye gidiyorsun abi? Benim yanıma mı geleceksin? Gel hadi. Da abi buradan çıkamazsın. <laughs> Hatta benim yanıma gelmeye çalışıyor. Recep abi bu üstteyiz. Abi oradan çıkılmıyor ya. Abi gelme, tamam kal. Tam gelme Recep abi, çıkamazsın. Abi çıkamazsın. Kal orada. Evet arkadaşlar, Recep abi de gördüğünüz gibi maalesef <laughs> diskalifiye oldu. Devam ediyoruz kaptanla Iveco Daily diyoruz arkadaşlar. Yine güzel bir araba. Ve ben bitireceğini düşünüyorum arkadaşlar. Iveco Daily çok sevilen panelvanlarımızdan biliyorsunuz. Büyük bir ticari araba. Bakalım neler olacak. Aman abi dikkat ve kontrol diyoruz. Sol tarafa doğru. Dönüş güzel bir şekilde başladı. Aman abi, aman abi, çok fena. Gerçekten çok fena. Şu an için yukarı doğru güzel şekilde çıktı. Iveco Daily diyoruz arkadaşlar. Güzel bir araba gerçekten. Performansı iyi ve bugün lav havuzuna muhtemelen atlayacak arkadaşlar.
Ama göreceğiz tabii ki. Henüz bir şey söylemek için erken. Iveco Daily geliyor. Lav havuzu diyoruz. Allah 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 abi, hadi abi, hadi abi. Iveco Daily. Atla abi. Oh be abi, ters düşsek atlayacağız. Bu kadar şanssızlık olamaz ya. Vallahi olamaz ya. Kaptan ya. Abi sadece Peugeot Boxer. Sen de gel hadi yanımıza gel. <laughs> Herkes buraya geliyor. Peugeot Boxer sadece bitirebildi Deadpool'la. Onun dışında lav havuzuna henüz atlayabilen bir ticarimiz, büyük ticarimiz, panel vanımız maalesef yok. Artık Thor'u izleme zamanı geldi. Mercedes Vito'yu kullanacak arkadaşlar. Gene güzel bir ticari, bir panel van arabamız, süper bir panel van gerçekten. Bakalım Thor bugün neler yapacak arkadaşlar. Beraber izleyelim, görelim. Heyecan yok, panik yok. Thor'u izleme zamanı ve lav havuzunun son arabası Mercedes Vito. Bakalım neler yapacak abi. Yukarı doğru çıkışını şu an için gerçekleştiriyor. Gayet güzel bir şekilde buraya çıktı. Sorunsuz ve problemsiz arkadaşlar. Sol tarafa dön. Dön abi. Güzel. Gayet iyi diyebilirim sizlere. Dikkatli bir şekilde soldan geçtik. Gayet başarılı Thor geliyor. Mercedes Vito geliyor. Allah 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 Allah, aşağı doğru düşüyoruz. Lav havuzu bizleri bekle. Bekle bizi. Bekleme bizi. Ne yapıyorsun? Abi gene gittik ya. Of. Abi bu olmayacak arkadaşlar. Bu iş anlaşıldı. <laughs> Lav havuzunu atlamak gerçekten bu kadar zor mu abi ya? Bu kadar zor mu arkadaşlar? Bak görüyorsunuz. Sadece ve sadece Deadpool'un yanına git Thor. Git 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 git, bak tam burada. Ve görüyorsunuz, helal olsun Deadpool'a. Gerçekten helal olsun. Sadece Peugeot Boxer'la Deadpool bugün lav havuzunu atlayabildi. Kalan tüm arabalar diskalifiye oldu. Ben de dahil. Umarım favoriniz Peugeot Boxer'dır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.